Ha, bize sordukları ayetler ee, Mehdi'ye de bakan ayetler. Evet. Hani Allah peygamberlerden kesin bir misa kalmıştı şeytanlar Allah'ın. <laughs> Allah bütün peygamberleri gali belada e, daha zer alemindeyken topluyor. And olsun diyor Cenab-ı Allah yemin ediyor. Size kitap ve hikmetten verip sonra size bir beraberinizdekini doğrulayan bir elçi bir Mehdi geldiğinde ona kesin olarak iman edecek ve ona yardımda bulunacaksınız demişti. Ki bunu ikrar ettiniz ve bu ağır hükmü aldınız mı diyor Allah. Onlar peygamberler onlar de diyorlar ki ikrar ettik demişlerdi. Öyleyse şahit olun ben de birlikte şahit olanlardanım demişti diyor Cenab-ı Allah. Yine bu ayeti vurgulayan bir başka bir ayet. Hani e, 33 77. Hani biz peygamberlerden kesin sözlerini almıştık. Senden kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa ve Hazreti Meryem oğlu Mesih İsa'dan biz de onlardan bir sefa olan söz almıştık. Ne diyorlar? Ya Rabbi diyorlar, bir elçi, bir Mehdi geldiğinde biz ona yardım edeceğiz. Peygamberimizden de söz alınmış. İnşallah. Şimdi Hazreti İsa aleyhisselam bu sözü yerine getirecek. Nasıl yapacak? Mehdi'ye yardımcı olarak. İnşallah. İnşallah.